Araba.com'un tanıtım videosuna hoş geldiniz. Araba.com'u tanıtmakla başlayacağım ilk videoma. Üst tarafta bulunan kayan yazı bölümünde Araba.com'la ilgili haberler, arabalarla ilgili haberler veya herhangi bir şekilde sitenin ilgili bilgilendirmeler yer almaktadır. Daha sonra hızlı arama bölümünü bahsedeyim. Hızlı arama bölümünde herhangi bir şekilde bahsetmek istediğimiz bir kriter varsa buradan hızlı bir şekilde arama yapabiliyoruz. Örneğin Renault'un ilgili bir arama yapmak istiyorum. Renault yazıp Enter'e basmam veya ara butonunu tıklamam yeterli olacaktır ve arama sonucum geldi. Bu bölümde de aynı şekilde arama kriterlerim ve bunun detayına girebilirim. Daha sonra tekrar ana sayfaya dönüş yapayım. Ana sayfadaki linklerden bahsedeyim. Ana sayfa üst tarafta galerinin, alt tarafta arabaların, normal şahısların yer aldığı, yani ücretsiz kullanıcıların yer aldığı bir sayfamızdır. Daha sonra arama bölümünde 3 bölümden oluşuyor. Basit arama, detaylı arama, marka ağacı. Basit arama şu şekilde bahsedeyim. İstediğimiz kriterlere girip istemediğimiz kriterlere girmeyip devam edip, mesela hiçbir şekilde kriter girmiyorum, sahibinden diyorum. Bu şekilde kriterleri Türkiye, Marmara, diğer kriterlere girmek istemiyorum. Arama yap ve arama sonucum geldi. Bunları aynı şekilde sayfalayarak getiriyor. İstediğim gibi sayfalar arasında gelebilirim. Daha sonra detaylı arama. Detaylı aramada basit aramanın biraz daha fazla kriterli hali. Bunu da aynı şekilde istediğim kriterlere giriyorum. İstemediğim kriterlere girmiyorum. Üstten veya alttan girdikten sonra ara deyip arama işlemi geçiyorum. Marka ağacı arabaların baş harflerinin bulunduğu alfabetik sırayla A, B, C. Buradan O'ya gireyim. Opel'e gireyim. Opel'in araçları geldi önüme. Buradan istediğim şekilde Opel Astra girip veya geri gitmek için 3 noktaya tıklamam yeterli oluyor. Giriş bölümü. Giriş bölümünde mail adresimizi girip daha sonra şifremizi girip eğer şifremizi görmek istiyorsak doğrulamak için gizliye göster deyip ve şifremizi sıfırlamak istiyorsak şifremi sıfırla veya unuttuğum şifreyi bana gönder deyip gönderebiliriz. Giriş yapmak için de giriş tıklıyoruz. Üyelik 3 tür üyeliğimiz var. Hızlı üyeliğimiz. Hızlı üyeliğimiz hiçbir şekilde ilan girmeyip sadece o ilana bir mail atmak için, mesaj göndermek için yapılan bir hız arama kayıt bölümüdür. Burada şartları kabul edeyim deyip hesabı oluşturduğumuz zaman gelen maili onayladığımız zaman üyelik işlemimiz gerçekleşmiş olur. Tam üyelik bütün bilgileri girdikten sonra şartları kabul edip hesabımı oluştur. Aynı şekilde gelen maili onaylayıp hesabımıza gelen maili onaylayıp hesabımız derken buraya girdiğimiz mail adresimiz hangisi hesabımız o mail adresine mail göndermiş olur. Ve onayladıktan sonra üyelik işlemimiz gerçekleşir. Galeri üyeliğimizde galericilerin mail yoluyla bize ulaşıp ve daha sonradan biz onlara geri dönüş yapıp üyelik işlemlerini gerçekleştirdiğimiz bölümdür. Aynı şekilde galeri bölümümüz var. Galerimizi sıralandığı bölüm, daha sonra bunu detaylı olarak bahsedeceğim. İletişim bölümü, buradan bize mesaj gönderebilirsiniz. Bize herhangi bir şekilde destek almak için, bilgi edinmek için veya galerici satış veya galeri üyelikleri için buradan da bize ulaşabilirsiniz. Yardım bölümünde de size çekeceğim videoların burada yer alması ve sizin daha çabuk sitedeki işlemleri yapabilmeniz ve daha esnek bir şekilde kullanmanızı sağlamak için çekeceğim videolardır. Bugünlük bu kadar. Size iyi günler diliyorum.